İşi tamamladığında artık teslim etme zamanı. İşi tamamladığında eminsen bu sefer müşteriye şu şekilde yaklaşabilirsin. Skype açıyorum bir saniye. Örneğin direkt işi teslim ettim. Beğendi. Okey dedi. E, ben de yorum istedim. Bu arada işi teslim etti ben iyi veya kötü demiyorum hiçbir şekilde. Ama diyorum sadece biraz detaylı yorum yapar mısın diyorum. Genelde profilime baktığınızda da yorumların çok detaylı olduğunu göreceksiniz. Yani o kadar çalışıp güzel iş çıkartıyorsam güzel de yorum isterim. Genelde Upwork'ün yorum kısmında, yani müşterinin size vereceği yorum kısmında hazır yorumlar var. Çoğu oradan kopyalayıp yapıştırıyor. Onlar da çok hoşuma gitmiyor. Çok jenerik geliyor ama insana içinden geldiği gibi bir şey eklemesini istiyorum. Burada eğer diyorum scope içerisinde dahilse bilgilendirme yapıyorum. Herhangi bir zaman bir hata bulursan diyorum scope içerisinde onu düzelteceğim diyorum ki scope dahilinde yapmam gerekiyor. Nezaketen şeye getiriyorum. Hani bir sonraki projelerde seninle çalışmak istiyorum diyorum. Daha sonra bir hatırlatma daha geçmişim mesela Perşembe ve Cuma. Başka bir şeye ihtiyacım var mı? Bu tarz işler yapabilirim şeklinde. Burada kibarca olayı şeye getirmeye çalışıyorum. Kontratı bitir. Normalde hani sevgililerde şey vardır, sen kapat sen kapat olayı. Biraz ben burada da dikkat ediyorum. Belki aklında bir şey vardır, henüz zamanı olduğu için yazamamıştır diye kontratı karşı tarafın kapatmasını bekliyorum. Normalde sen de kapatabilirsin. Buradan end contract diyebilir. İşte buradan bitirdiğin şey, işte işi bitirdim, 5 yıldız veriyorum deyip kontratı kapatabilirsin. Ki bunu kapatmadan önce de burada işini submit edeceğin bir yer var. Dosya ekliyorsun ve açıklama ile birlikte işini submit edebiliyorsun. Bu şekilde de kontratı kapatma öncesinde dosyayı paylaşmış oluyorsun. Ama ben her seferinde karşı tarafa bıraktım. Ne kadar sürerse sürsün. Belki aklında bir şey vardır, bir şey ekletmek isterler diye karşı tarafa bıraktım. Bu amaçla iyi anlaştık. İyi anlaştığımız için de onu hani devam eden projeler varsa bir şekilde dahil olmaya çalışacağım. E, Zaten işi yaparken mesajlar kısmında da e, birkaç yere bağlantı gerekiyordu. Gelen verilerden bir kısmı yanlıştı. Belki dedim bu proje kapandıktan sonra bu verilerin doğruluğunu da kontrol ederiz diye 2-3 yerde olta attım. Zaten iletişim kısmında da hani okey işi bitirmeye çalışıyorsun ama bir miktarda da %5-10 olta atıp upsell için, yani bir sonraki işler için de kafasında soru işareti bırakmak gerekiyor. Bu şekilde bu işi eğer güzel bir şekilde, düzgün bir şekilde bitirirsen e, bir sonraki işte e, bir sonraki işler senin karşına çıkmaya başlıyor. E, yorum istedim. Yıldız istemedim veya iyi yorum istemedim. Sadece detaylı yorum istedim. Hani kötü bir geri bildirim varsa da onu detaylı bir şekilde versin. Karşı taraftan bekliyorum işin kapatılmasını. Onun dışında da sanırım upsell olayları var. Upsell'den bu arada bayağı gelir kazandım ben. O yüzden atıyorum 100 dolarlık bir iş, iş tamamladıktan sonra 300 dolarlık bir işle devam ediyorsun. Onu tamamlıyorsun. 1000 dolarlık bir işe çıkabiliyor. Zaten severek çalıştığın birisi olduğu için de her bir ek işten daha fazla kazanıyorsun. Hem de severek çalışmaya devam ediyorsun. Bunları yaptığında artık yorum almış ve çok büyük ihtimal 5 yıldız almış bir durumdasın. Bir sonraki iş başvuruların çok daha rahat gidecek. Bu eğitimin en başından beri e, geçirdiğimiz süreci, adımları tekrardan başa geleceksin. Ama şimdiye kadar atıyorum bu süreci 10 günde bitirdiysen ikinci işe alman belki aynı gün olacak ama ben genelde şey diyorum: ilk 10 gün sürdüyse ikinci işe alman 5 gün, üçüncü işe alman 2,5 gün diye yarıya inerek gidiyor. Ama her seferi, her iterasyon, her yenileme çok daha hızlı olacak senin için ve bu eğitimleri dinlemeye ihtiyacın olmadan kendi içgörünle doğru işe başvurup dolar gelirini artıracaksın.